Şiir şeytan işi mi?
Yalnız belli bir kadının e, kaşını gözünü tavsif ediyorsa haramdır.
Haram mı, helal mi? İlahiyatçılar tartıştı, ortalık karıştı. Twitter'da yer yerinden oynadı. Peki işin ustaları ne diyor? Ünlü şair Ahmet Selçuk İlkan ve Doktor Arif Arslan'dan çarpıcı açıklamalar az sonra Seda Sultan'da.
Bakın kimler neler dedi, izleyin.
Kur'an ile.
Kadının şarkı söylemesi
Kadınların sesleri,
kıyamet alameti mi?
Hadis-i şerifte ilk teganni eden şeytandır.
Şiir ve müzik şeytan işi mi?
Bunu söylemek de haramdır, dinlemek de haramdır.
Kimi günah dedi,
Donsam da diyor.
kimi şiir okudu.
Haramdan öte insanı kafir eder.
Tartışma Twitter'dan gündeme bomba gibi düştü. İslamiyet'in ilk yıllarından beri tartışılan şiir ve müzik konusu bin üç yüz yıl sonra ilahiyatçıların Twitter'daki tartışmasıyla gündeme yeniden bomba gibi düştü. Bazı hocalara göre müzik özellikle bir kadın söylediğinde günaha davet içeriyordu. Alparslan Kuytul'a göre kadının şarkı söylemesi dinimizce haramdı.
kadınların sesleri, şarkı türkü, şarkı türkü biçiminde olan sesleri, kadın normal konuşması değil, şarkı biçiminde iç gıcıklayıcı olan sesleri, kadını hatırlatan, haramı hatırlatan sesler. Bunlar caiz olamaz.
Bazı hocalarsa müziğin her çeşidini haram olarak nitelendiriyor. Örneğin Osman Ünlü'ye göre müziğin kim tarafından nasıl yapıldığının bir önemi yok. Çalgılar da dahil tamamen haram.
Bütün çalgı aletleri, bu hadis-i şerifin manası her çeşit çalgıyı ve domuz eti yemeyi yasak etmek için emir olundum demektir.
Ancak kimisi müziğin insanı Allah'a yakınlaştırdığını söylüyordu. Tıpkı Adnan Oktar gibi.
Bana göre haram değil, ayrı mesele de. Ben fasıldan acayip hoşlanırım. Kanun, klarnet, ut, keman, cümbüş. Eh maşallah. Ne güzel, insanın kalbini açar, Allah'a yaklaştırır.
Müzik ve kadının şarkı söylemesi tartışılırken ilahi albümü çıkaran ve kadın sesi haramdır söylemi üzerine albümü dağıtılmayan Serpil Özkasap yirmi iki yıllık tesettürünü çıkarmış ve pop söylemeye başlamıştı.
Güneşsin, sen kamersin, sen üstüne nursun. Aşkın tarifi olur mu olmaz, durduğu yerde durur mu durmaz.
İslamiyet'te kadının şarkı söylemesi ve müziğin yeri tartışılırken bir ilahiyat profesörü şiiri şeytan işi olarak tanımladı. Doktor Arif Arslansa Twitter'dan yanıt verdi.
Tamamen yanlış uydurma. Böyle bir şeye hiç rastlamadım ve doğru olduğuna inanmıyorum. Üzücü şeyler bunlar. Kur'an ve sünneti bilip uyanla uymayan bir olur mu?
Doktor Arif Arslan şiir yazmanın ya da okumanın günah olduğunu yalanlıyordu. Ama herkes aynı fikirde değildi. Cübbeli Ahmet Hoca'ya göre ise şiir eğer bir kadını övüyorsa insanı kafir bile ediyordu.
Bunları şiir bazında da olsa okumak, dinlemek haramdır. Haramdan öte insanı kafir eder.
Cübbeli Ahmet Hoca'ya göre okunan manzara şiirleri kişiyi kafir olmaktan kurtarıyordu.
E, güzellikler hakkında mutlak güzellik. Yani belli bir kimsenin e, kolu bacağından bahsetmiyor da işte benim güzelliğe hayran olmuştur, manzaranın güzelliğidir veya insandaki faziletlerdir.
Kimi şiirleri kategorize edip haram ya da helal diye ayırırken bazıları konuşmalarını şiirlerle süslüyordu. Tıpkı Adnan Oktar gibi.
Donsam da diyor, etkilenmem. Varsın buzlar gibi olsun diyor <laughs> mekanımız. <laughs>
Kimisi ise konuya başka bir bakış açısı getiriyordu. Şiirin şeytan işi olduğunu söyleyenlere işte Profesör Doktor Süleyman Ateş'in yanıtı.
Bu sözün amacı şiirin kötü bir şey olduğunu anlatmaktır. Şiir hassas ruhtan taşan sanatlı sözlerdir. Şiirin iyisi de var, kötüsü de. Peygamberimiz Kur'an'da iyi şair ve şiirleri övmüştür. Peygamberimiz şiirin bir bölümünün hikmet olduğunu belirtmiştir.
İslam alimleri konuyu tartışa dursun, bakalım işin ustaları yani şairler bu konuda ne diyor?
Kur'an ile seherlerde.